Merhaba arkadaşlar. Babam bana hediye almış. Çok merak ediyorum. Acaba nedir?
Çok mu merak ediyorsun? Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar. Irmak'ın hediyesini verdim.
Wow.
Irmak bayıldı. Irmak nedir bu?
Balonlar ve
Rengarenk balonlar. Çok güzel Irmak. Üf, bir sürü. Irmak kaç tane renk var orada? Bir sürü renk var. 10 tane, 20 tane bir sürü balonun var Irmak. Çok şanslısın.
şimdi bunu böyle takacağız ve böyle bunu şişireceğiz.
Bu nedir? Öyle mi? Yap bakalım. Çok şanslısın Irmak.
Sen yapabilir misin?
Tabii yaparım Irmak. Sen renkleri düzelt. Renkleri düzelt. Önce renkleri, balonları böyle yan yana koyalım.
Ayıracağım.
Değil mi Irmak?
Evet.
İki tane sarı var. Evet. Gördün mü? Vay. Sayalım hadi Irmak bakalım kaç tane çıkmış. Tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4. Aferin Irmak.
Şimdi ben bunu aldım.
Hangi renklerde renkleri söyler misin bana?
Sayı, ten rengi, mavi, yeşil, bu da kırmızı, bu da sayı, bu da sayı, bu da pembe, bu da mavi, bu da yeşil, bu da mor.
Evet. Bravo Irmak. Çak bakayım. Şöyle diğer elinle. Aferin. Bir daha bakayım. Aferin Irmak.
Şimdi
Şimdi şişiriyoruz. Hangisini şişirelim önce? Ver bana, ben takayım. Az önce sen takamamıştın. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Hadi. Yap bakayım. Şişir. Oo! Arkadaşlar bakın. Irmak neler yapıyor ya. Irmak sen çok güzel yapıyorsun. Vay, çok güzel oldu. Yeter. Bunu bu kadar. Tut bunu. Pompayı tut. Ben bunu bağlayayım, tamam mı Irmak? Ben bunu bağlayayım ki bu sönmesin.
Şimdi siyah kırmızıda.
Kırmızıda.
<laughs> Hadi şimdi çevireceğiz.
Vay, çok güzel oldu. Bakalım. Ver bana.
Hadi.
Şöyle yapalım. Değil mi? Sonra şöyle yapalım. Bir tane de kaçtı. Şöyle. Bir de şöyle yapalım. Bir tane de şuradan şöyle yaptık mı? Bak değişik bir şey oldu.
Aa, ben yaptım.
Irmak bak. Gördün mü? 3 tane.
Ben takabildim.
Aferin.
Aa.
Gitti. Bak. Bak bir tane şişirdik. Bunu da şişirelim mi mavi olanı? Hadi. Sen pompa yap.
Evet.
Hadi. Oo, Irmak çok güzel. Çok eğlenceli değil mi Irmak? Yeter patlamasın. Şimdi hangi renk yapalım? Sarı yapalım mı Irmak?
Bence şunu yapalım.
Yeşil hadi. Hangi rengi yapalım?
Şunu.
Ver bakayım. Aa, kırmızı söndü Irmak. Gördün mü?
Evet.
Şişiririz tekrar. Bak elimizde pompamız var.
Aa, evet.
Değil mi? Şöyle tutalım.
Kırmızıyı tekrar yapayım.
Hı. Yok, ağız olmaz o. Bak pompamız var.
Zaten ben pompayı istiyordum.
Hadi. Yap bakayım. Çocuklar bakın. Irmak. Irmak neler yapıyor çocuklar bakın. Hadi. Şişir Irmak. Aferin sana.
Bu tamam.
Yeter.
Hayır.
3 tane şişirdik değil mi Irmak? Şimdi hangi rengi yapalım?
Şimdi yeşili yap.
Şimdi.
Yeşili.
Oo, değişik bir şey oldu Irmak, gördün mü?
Aa.
Ver bana. Ver bana. Hop söndü. Hadi Irmak. Şimdi sıra yeşilde. Yap bakayım. Vay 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 vay. Dur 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 dur. Olmadı dur.
Sen oraya bir yak bence.
Hadi şişir Irmak. Aa. Dur takalım, pompanın ağzı çıktı. Dur takalım.
Bence şunu yapalım.
Burada. Irmak. Şimdi kaç tane rengimiz var? Renkleri, şişirdiğimiz renkleri söyler misin bana? Hangi renk bu?
Kırmızı, pembe ve koyu mavi.
Evet. Şimdi videoya bay bay yapalım.
Bence hepsini şişirelim.
Irmak, videoya bay bay yapalım. Kapatalım.
Ya bence hepsini şişirelim.
Sonra devam edeceğiz biz.
Tamam.
Arkadaşlar Irmak'ı takip edin. Abone olun değil mi?
Evet.
Tamam mı? Hadi bay bay yap. Irmak.
Bye bye.
Bakman lazım ama.